16 Ocak 2021. Dışarıda yoğun bir kar yağışı varken bir gece, bu gece yani 16 Ocak gecesi bir uçuş yapmak istedim karda. Bu ne kadar doğruydu bilmiyorum ama cihaz zarar görebilirdi, düşebilirdi, bir takım arızalar meydana gelebilirdi. Bunu denemek istedim. Cihazımla 150 metre yüksekliğe kadar çıktım. Bir park alanıydı uçuş yaptığım bölge. Park çok yakın olduğu için, yani cihazıma yakın olduğu için ancak parkın ışıkları gözükebiliyordu. Şehrin diğer bölümlerine gimbal'ımı çevirdiğim halde yoğun kar yağışı nedeniyle görüntü elde edemiyordum. Yani bunu şundan dolayı anlattım. Yoğun kar yağışının ne kadar etkili olduğunu bunu anlatmaya çalıştım. Cihaz ne kadar etkilenebilecek diye bundan denemek istediydim. Böyle bir kar yağışında. Böyle bir uçuş gerçekleştirdim. Yaklaşık 3 dakika ne falan sürdü. Tabii ki bu seslendirmeyi ben daha sonradan yapıyorum. Cihazım sağlıklı bir şekilde de tekrar dönüş yaptı. Sağlıklı bir şekilde iniş yaptı. Herhangi bir şey olmadı. X8 S2000 için su geçirmezlik özelliğinin olduğu, yani sulu bir yağmurlu bir havada uçuş yapılabileceği söylenmişti. Ama ben yağmurda değil de karda yaptım. Benim cihazım ise 2000 değil, yanılmıyorsam 2019 çıkışlı bir cihazdı. İşte görüntülerden de görüldüğü gibi yoğun bir kar yağışı var. Bulunduğum parka tekrar cihaz dönüş yapıyor. 150 metre kadar yükseğe çıktığımı söylemiştim. Hiçbir anormal durum yok cihazımla. Bir arıza meydana gelmedi. Bir aksaklık yaşamadım. Cihaz sağlıklı bir şekilde tek iniş yaptı. Hatta cihazımın videonun sonunda da görüleceği üzere yere indirmeden elimle tutaraktan inişini sağladım. Başarılı bir uçuş oldu benim için. En azından böyle bir havada cihazımı uçurarak deneme fırsatı buldum. Her şey harikaydı.